Ee, arkadaşlar bütün Türkiye olarak gerçekten çok üzgünüz ve bugün e, çok önemli bir kişiyi kaybettik. Yani bin dokuz yüz otuz sekiz on Kasım saat dokuzu beş geçe arkadaşlar e, bizim vatanımızı işgalden kurtaran e, Mustafa Kemal Atatürk hayatını maalesef kaybetti. E, ona e, bu yaptıklarından dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz ve e, onu böyle yap, e, bu yaptıkları gerçekten bizim milletimizi geliştirdi. E, eğer o olmasaydı belki e, şu an esaret altında olabilirdik ve bu da çok kötü bir şey olurdu arkadaşlar. E, biliyorsunuz bugün on Kasım ve e, bütün hepimiz gerçekten çok üzgünüz. E, bu yüzden e, Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. E, o aslında ölmedi. Hep bizimle kalacak. Ama e, bugün çok üzgünüz ve böyle birini kaybetmek çok e, üzücü bir şey. Tabii e, elinde sonunda bütün insanlar, bütün canlılar ölür. E, ama Atatürk yani biraz daha genç yaşında öldü. E, kaç yaşında tam hatırlamıyorum. Ama yani tam yaşlanmamıştı daha. E, bu kadar e, uğraşması, bu kadar gecelerde uykusuz kalması onun hastalıklarına sebep oldu. Ve e, Türkiye milleti için hayatını kaybetti arkadaşlar. E, hepimiz bugün çok üzgünüz. Bu yüzden Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Bize bu e, rahatlıkları yaşattığı için bizim şu an rahat yaşamamız Atatürk'ün sayesinde oldu. E, bu yüzden arkadaşlar Atatürk'ü saygıyla bugün analım. E, onu çok seviyoruz. O ha- hala ölmedi. Kalbimizde yaşıyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.